Düzenlenen basın açıklamasında Şerefiye Mahallesi Muhtarı Aziz Şahin, İsmetpaşa Ortaokulu Aile Birliği Başkanı Emine Sarıkaya ve veliler bir araya geldi. Okulun ihaleyle satışa çıkarılması kararına tepki gösteren veliler ve okul aile birliği üyeleri plan tadilatı hazır, eğitim alanı da gitmiş, yerine ballı bir ticaret gelmiş. Peki bundan kimin haberi var? Okulun gerçek sahiplerinin haberi yok, velilerin haberi yok, mahalle sakinlerinin haberi yok. Biz bu kararı basından duyuyoruz diyerek tepki gösterdiler. Okulun satış kararının iptal edilmesini isteyen veliler basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Yine imar planı ranta kurban olacaktır. Çözüm imar planında parsel tahsisini eğitim alanından ticarete alanına dönüştürmek olmuştur. İl Genel Meclisi Başkan ve üyeleri, bu arsayı satmayın. İhaleden vazgeçin. Eğitim yuvasının yerine yeni bir büyük iş merkezi yapılmasına sebep olmayın. Rantı değil, halkı düşünün. İsmetpaşa Ortaokulu'nun yıkılmasına karşıyız. Öğrencilerin dağıtılarak geçici binalarda eğitim almalarına ve dolayısıyla eğitim kalitesinin düşmesini kabul etmiyoruz. Söz konusu arsanın imar planında ticaret alanına dönüştürülerek e, iş yeri binası yapılacak olmasına itiraz ediyoruz ve arsanın satılmasına karşıyız. Taleplerimizin karşılanmasını yerel idarecilerimizden bekliyoruz. Aksi takdirde her türlü hukuki haklarımızı ve sivil farkındalığımızı kullanarak netice alıncaya kadar bu kentin geleceğine sahip çıkmak adına haklarımızı aramaya devam edeceğiz.